Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank sabah kahvesini sunar.
Mutlu günler. Sabah Kahvesi özel programımıza hoş geldiniz. Girişimci kadınlarla beraber olmayı sürdürüyoruz. Bugün yine sağlık alanında bir konudan bahsedeceğiz. TÜBİTAK Marmara Teknokent ve KADEM, yani Kadın ve Demokrasi Derneği'nin işbirliğiyle 400 proje arasından ilk 30'a seçilen destek projesi kapsamında önemli bir alandan bahsedeceğiz. Bir sağlık alanında, özellikle kanser alanında ve kanserin önce teşhisi ardından da kemoterapiye nasıl cevap verilebileceği konusunda önemli bir biomarker uygulamasından bahsedeceğiz. Girişimci Esra Ermiş'in fikri, proje tam olarak nedir, hayatımızda neleri değiştirecek ve daha da önemlisi bu proje hayata geçmeden önce neler yaşandı, fikir aşamasında neler oldu, bunları kendisinden dinliyoruz.
Projem daha çok kanser erken teşhisiyle ilgili bir proje ama bunda saptayacak olacağım biomarkerlarla yapacağım bunu yani. Biomarker demek bir belirteç demek. Kanserdeki bir belirteci bulmaya çalışıyorum. Bu çalışmalar çok sık yapılıyor. Tek bir kanser çeşidinde de değil. Birden fazla kanser çeşidinde çalışmayı planlıyorum. Ve bunu kemoterapi ile ilişkilendirmeyi düşünüyorum. Kemoterapi ilaçları da kişiden kişiye değişiyor. Zaten hani belki duymuşsunuzdur. Kişiye özel ilaç, kişiye özel tedavi. Buna kayıyor sektör daha çok. Ve böyle bir çalışma yapmayı planladım. Aslında başvururken de çok bir altyapım yoktu. Çünkü az bir süre kala öğrendim. Aslında projemin bir de fikir ortağı var. Çünkü arkadaşım hani aracılığıyla öğrendim bunu. Biz çalışıyoruz, bir şeyler üretmeye çalışıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama bunu işimiz haline nasıl getirebiliriz? Çünkü zevk alıyoruz bunlardan ve bu bizim neden işimiz olmasın dedik. Bu projeyi de görünce keşke daha fazla süremiz olsaydı, daha fazla araştırmasını yapıp gitmeyi çok isterdim.
Ama böyle bir şey oldu. 2-3 günlük bir araştırma, bir literatür taramayla katıldık projeye. İlk 30'a kaldığını öğrendik. Çok mutlu olduk tabii ki. Proje aslında şuradan geldi aklıma. Yakınlarımdan bir tanesi hani düzenli artık belli bir yaşa gelince belli başlı kanserler için risk grubuna giriyorsunuz. Ve aile hekimlikleri arayarak hani belli kontroller istiyor sizden. Fakat süreç uzun oluyor. Buna birebir şahit oldum. Ya kişi o sırada kanserse? Yani belli bir evresinde olabilir. Sen onun sonucunu verene kadar o kanser ilerlemiş faza geçebilir. Yani kurtulamayabilir hasta. Bunu erken şekilde teşhis etmek gerçekten zaten hani erken teşhis hayat kurtarır. Ya bu temadan yola çıktım ben. Neden aile hekimliklerinde verebileceğimiz herhangi bir miktar kanla ya da vücut sıvısı da olabilir. Hani bununla bir teşhis yöntemi geliştirilmesin. En çok çalışılan kanser olarak bakacak olursak aslında prostat, mide kanseri var, bağırsak kanseri, göğüs kanseri, akciğer kanseri, meme kanseri. Bunlar çalışmayı hedefliyoruz. Çünkü zaten şöyle bir şey var, toplumumuzda en sık görülen kanserleri çalışmayı planlıyorum ve en çabuk ölüme götüren kanserleri daha erken teşhis edebilirsek daha iyi olur, bu daha mantıklı olur gibime geliyor. Tabii isteriz ki hepsini çalışabilelim. Tabii bu da belli bir bütçe demek. Kanserlerin ortak özellikleri var zaten kanser hücrelerinin. Ne? Kontrolsüz bölünmeleri. Bunun için bazı ortak özellikler var ama sen buna direkt diyemezsin ki bu kanserdir. Çünkü vücudumuzun savunma sistemi tarafından bunlar yok edilebiliyor kanserleşmeden. Fakat her kanserin farklı, yani her organımızın nasıl farklı yapıları varsa her kanserin de organda, farklı organlarda meydana çıktığına göre farklı bir yapıları var. Bu yüzden evet, her kanserdeki biomarkerlar farklı var, ortak biomarkerlar da var. Buna neden? Çünkü kontrolsüz bölünüyorlar.
Esra'nın projesi moleküler biyoloji ve genetik bölümü ve enstitüye bağlı moleküler biyoloji anabilim dalımızın önemli bir projesi. Fikir aşamasında olmasına rağmen eğer uygulamaya geçtiği takdirde fikrini bir ürüne dönüştürebilecek önemli bir proje.
Kanser biliyorsunuz şu anda herkesin ailesinde oldukça sık görülen ve travmatik bir durum. Ve şu anda kanser erken teşhis çok önemli. Tabii herkes bunu biliyor ama erken teşhis şansı olan kişi sayısı da oldukça az. Bunun nedenlerinden bir tanesi bunun tanıya yönelik, yani biz mesela mide kanserinin tanısını yaptırmak istediğimizde endoskopi ya da bağırsak kanseri ise kolonoskopi gibi oldukça sıkıntılı işlemler yapılması gerekiyor. Ve hem bunu yapacak deneyimli hekim sayımız o kadar yüksek değil, hem de hasta da buna çok sıcak yaklaşmıyor.
Esra'nın fikri burada oldukça önemli. Sadece kandan eğer biz tanıyı koyabilirsek, tedaviyi yönlendirebilirsek, işte orada erken tanıdan ve o kanser hastasının tamamen o hastalıktan küçük bir cerrahi operasyonla kurtulmasını ya da işte uygun kemoterapötik ilaçlar kullanılarak tedavisi mümkün olabilecek bir fikir.
Yeni bir bölüm olmamıza rağmen güzel projeler ve güzel fikirlerin olduğunu ifade edebilirim. Ve Esra gerçekten bu projesini gerçekleştirip hayata dönüştürdüğü takdirde özellikle sağlık sektöründe çok önemli bir konu üzerinde büyük bir katkıda bulunacağını düşünüyorum. Yapılıp planlanmış, şu anda fikir aşamasında olan bu projesi gerçekten ön deneme çalışmalarıyla birlikte güzel neticeler elde edildiğinde kişilerdeki kanser yatkınlığı ve bunun dışında hangi kansere tipine karşı bir kit geliştirilerek çok önemli sağlık sektörüne katkıda bulunacağına inanıyorum.
Benimkinde şu, tabii ki yapılıyor bu tarz çalışmalar ama ben bunun ucunda kitleştirmeyi düşünüyorum. Bu da tabii yapılmaya çalışılmış, yapılıyor. Ama şöyle bir farklılık da var. Toplumsal farklılığımız da var. Çalışmalar zaten hani bir sen biomarker'a bakarsın ama bizim toplumumuz da farklıdır. Amerika'da farklıdır, Afrikalılarda farklıdır. Bu zaten bir toplumumuzda bir tarama olmuş olacak. Hem bir bilgi havuzunu sağlayacak, yapılan çalışmalara da katkı sağlayacak. Hem de ben bu projeyi kemoterapiyle de ilişkilendirmeyi düşünüyorum ki tamam biz bunu bulduk ama ilerleyen aşamalarda ilaç tedavisinde de bu kemoterapiye de bir etkisi var mı yok mu? Bir de birden fazla kanser türüne çalışmayı planlıyorum. Hani daha çok kanseri aydınlatmak adı altında bir kansere tamamen hepsine yoğunlaşılıyor. Tabii ki güzel bir şey bu. Biz biraz daha yüzeyde kalarak hani birden fazla kansere bakarak aynı anda belki bulabilirsek, yani işimizde rast giderse diyeyim, hani birden fazla bir kanser türünde bir biyobelirteç ya da birden fazla biyobelirteç saptamayı düşünüyoruz ve bunu bir kitle haline en sonunda tabii ki kitleştirmeyi düşünüyoruz.
Dünyada da tabii kanser araştırmaları oldukça popüler çünkü çok ciddi bir sağlık problemi ve bununla ilgili çok sayıda çalışma yapılıyor aslında. Ama şu ana kadar elde edilen çok ciddi sonuçlar yok. Biz de kendimiz bu alanda bir şeyler yapmış olmak istedik ve bu alanda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Kanserle ilgili son zamanlarda çok önemli tedavi yöntemleri, teşhis yöntemleri ve onunla birlikte de tedavi yöntemleri geliştiriliyor ülkemizde ve yurt dışında. Esra'nın burada danışmanı ile birlikte ve anabilim dalının katkısıyla birlikte bu projeyi uygulamaya geçirdiği takdirde yeni bir teknik uygulamaya sokacaktır. Mikroçip ya da mikrodizin denilen mikro array yöntemi kanserin teşhisinde özellikle farklı kanser tiplerinde ve farklı aşamalardaki kanser tiplerindeki polimorfizmi ve gen ekspresyonlarının farklılığını ortaya koyabilecek ve aynı anda binlerce genin ifadesini tespit ederek dolayısıyla binlerce kanser vakasının farklı aşamalarındaki gen ifadelerini tespit ederek bunların yönelik herhangi bir kolon kanseri, bir akciğer kanseri veya bir işte ağız içi kanser gibi böyle durumlarda çok küçük bir sıvı ile birlikte, sıvı ile de bu biyosensörler geliştirilerek buralardan bu kanser testi yapılacak.
Hayata geçirebilirsem projeyi, tabii çıkan olumlu sonuçlar neticesinde aile hekimliklerine kan verip yaklaşık 2 mililitre kadar bir kan verip bunun üzerinde bazı işlemler uygulanıp, tabii bunlar bizim uyguladığımız hani DNA izolasyonudur, bununla ilgili çalışmalar, hani kandan elde edeceğimiz materyal üzerinde çalışmayı planlıyoruz. Zaten gerisi artık orada çalışan kişinin ekipmanına kalmış ya da oluşturacağımız kite kalmış bir şey. Onlar daha sonraki aşamalar. Ve bunun sonucunda da kanser mi değil mi, kanserse hangi fazda, hangi aşamada, daha sonra kemoterapiye olan yatkınlığı mı var, direnci mi var? Hani hem bununla ilgili hem erken teşhisi sağlamış olacağız, hem de yeni tedavi ve tedavi yöntemleri hani hakkında daha çok hani ilerleme kaydedebiliriz. Çünkü kemoterapi, hani kanser olduk fakat kurtulma şansımız da var. Kemoterapi alan hastalar var. Bunların bazılarına başka doz veriliyor, bazılarına başka doz. Bu neyle ilgili? Hani o kişideki farklılıkla ilişkilendirip ona göre hani ilaç hazırlama, yani kişisel ilaç hazırlamaya doğru da kaydırılabilir ilerisinde.
Ya oldukça önemli bir proje. Eğer gerçekten kanserin tanısını sadece kanla koyabilirsek bu dünyada oldukça ciddi ses getirecektir. Ve yaptığımız işlemi, yaptığımız testleri doğru bir şekilde yapıp bunları kanıtlarsak bundan sonra artık kanser bu kadar korkulacak, bu kadar ciddi oranda korkulacak bir hastalık olmaktan çıkacak ve normal bir grip hastalığı gibi tedavisi hani belki ufak bir cerrahi işlemle çözülebilecek ve sık sık tarama yaptırarak kanserden korunabilecek oldukça önemli bir gelişme olur.
Materyaller toplandıktan hastaların, kanserli hastalardan alınan kanların hani belli gruplara ayrıldıktan sonra çalışıldığında bir sene içinde hani biomarker olumlu mu olumsuz mu en azından bunu keşfedebiliriz. Ama bunun sonraki aşamaları var. Biomarkerlar ne kadar doğru, valide edilmesi lazım yani bunların. Hani gerçekten saptıyor mu saptamıyor mu bir değerlendirilmesi lazım. Öncelikle hani tabii buldum ben bunu, al bu biomarker kullan diyemezsin. Bunları önce bir valide edeceğiz ki insanlar üzerinde bir bakacağız ki gerçek doğruluğu yansıtıyor mu? Belki biz yanlış çalıştık ya da hani materyalimiz bir şeyde bizden hani kaynaklanan ya da kaynaklanmayan bir yanlışlık vardı. Bunlar yapıldıktan sonra işin bir de ticari boyutunu hani olduğu için zaten girişimcilik bu. Daha sonra artık ya bu fikri pazarlayacağız ya bu fikri biz ülkemize üreteceğiz. Yani belli bir mikroarray tabanlı firmalarla anlaşıp bunu mikroarray kısmına da aktarabileceğiz. Projemi ya tahmini hani süre söylemek de zor. Tabii gerekli olan ekipman, teçhizat, numunelerin toplanma süresi ama 1,5-2 yıl gibi bir süre desek hani ekipmanım olduğunda bir biomarkerla ilgili araştırmaları yapmış oluruz. Daha sonra tabii bunların valide edilmesi, kitleştirilmesi için daha uzun süreler gerekebilir. Hani 3-5 sene olur. Bu tabii o zamanki teknoloji de belki ilerlemiş olabilir. Daha farklı, daha hızlı gelişebilir. Ama böyle bir şey ortaya çıktığında ben eminim ki bir yankı bulsun. Çünkü yani kanser çağın hastalığı. Yani yaptığımız en ufak bir şey bile hani medyada yer bulmasa bile bilim insanları arasında yer buluyor, eminim ben buna. Çünkü biz bir sürü hani ben bu çalışmayı yaparken bile bir sürü makale okuyorum, bir sürü bir şey araştırıyorum ki bakıyorum bu insanlar ne çalışmış. Yani değer verileceğini düşünüyorum.
Süreç aslında oldukça hani kısa demeyi çok isterdim ama maalesef öyle değil. Çünkü şu anda kullanılan yöntemlerle yapılan birçok araştırmada çok sayıda biomarker tespit edemedik. Hani biz burada farklı bir açıdan bakarak bu konuda yeni şeyler tespit etmeyi amaçlıyoruz. Ama ne kadar süreceği bu henüz net bir şey söylemek için çok erken.
Fikir aşamasında olmasına rağmen uygulamaya geçebilecek ve bir ürün geliştirebilecek önemli bir proje. Ama tabii ki daha çok kapsamlı bir maddi destek bulunduğu takdirde kapsamlı olarak çalışılması gerekiyor. Uzun süreçli bir proje tabii ki. Bu tür temel bilimlerdeki projeler uzun süreçli ve çok büyük bütçeli projeler oluyor. Ve çok önemli projeler. Tabii ki Esra'nın projesinin iki açıdan önemi var. Bir temel araştırma açısından önemli olması, bir de uygulama yönelik bir ürün geliştirme, özellikle biyosensör ve bir işte kit geliştirmeye yönelik olduğu için. Burada temel bilimlerin önemi de ortaya çıkıyor.
Nasıl ki son zamanlarda Aziz Sancar hocamızın işte kanserdeki DNA onarım mekanizmasını ortaya çıkarmasıyla birlikte temel bilimlerde sadece bir ürün geliştirme aranmaması gerektiği de böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Temel bilimlere yönelik araştırmalar, uygulamalı bilimlere yönelik araştırmalara ışık tutacak düzeyde olan araştırmalar.
Tabii ki bunun için ciddi bütçeler gerekiyor ama en azından ikinci kısmı için, ticarileştirme kısmı için. İlk kısımda TÜBİTAK'ın çeşitli çağrıları oluyor. Zaten kampta da bunu bize hani yazılım desteğini vereceğini beyan etmişlerdi. TEYDEB projelerine başvurmayı düşünüyorum bu konuda. Bu projeyi öncelikle bir sağlam literatür taramasını yapıp gerekli hocalarımla daha sonra projelendirip bunu TÜBİTAK olsun ya da TEYDEB olsun bu tarz destek veren kurum ve kuruluşlara göndereceğiz. Öncelikle burada arayacağız hani yatırımcımızı, şansımızı. Devlet desteği almaya çalışacağız. Eğer bulamazsak hani yapabildiğimiz kadarıyla üniversitemizin verdiği bilimsel araştırmalar projesi fonu kapsamında bunları yaptıktan sonra ya da yapamazsak da özel firmalarla anlaşmaya gidebiliriz ya da en basitinden bir yatırımcı bulunabilir tabii ki. Yatırımcı her zaman lazım. Sonuçta bu işler tamam gönül işi ama hani ekipmanım olmadan hiçbir şey yapamam yani.
Kanser araştırmaları Türkiye'de son yıllarda oldukça yüksek bir ivme kazanmış durumda. Dolayısıyla devlet üniversitelerinde veya özel üniversitelerde bu konuda çok yoğun çalışılmakta. Ben özellikle Esra'nın projesinde olduğu gibi, başvurduğu kurum KADEM'de olduğu gibi sivil toplum örgütlerinin ya da bazı vakıf ya da derneklerin, benzer vakıf ya da derneklerin bu tür çalışmalara bütçe ayırmasını istiyorum ve böyle de olması gerektiği. Zaten Türkiye'de sadece devlet üniversitesinde de vakıf üniversitelerindeki desteklerle yeterli kalmayabiliyor.
Aslında bu KADEM ve TÜBİTAK Martek'in birlikte hazırladığı projeyi kendisi böyle bir fikirle bana geldi. Yapmak istediği kanser hastalarının işte tanı ve tedavisinde acaba bir biomarker geliştirebilir miyiz fikriyle geldi bana. Oldukça anlamlı bir çalışma olduğunu düşündüm ben. Birlikte üzerinde çalıştık, değerlendirdik ve bunun hani sunulabilecek bir proje olduğuna karar verdik ve Esra başvurusunu yaptı. Aslında hani fikir tamamen Esra'ya aitti.
Esra Ermiş moleküler biyoloji ve genetik alanında yüksek lisans öğrencisi ve kendisinin bu alanda girişimci olmasına vesile olan da işte bu noktadaki bilgi birikimi ve deneyimleri. TÜBİTAK Marmara Teknokent ve Kadın ve Demokrasi Derneği'nin düzenlediği 30 kişinin bulunduğu girişimcilik kampında işte bu deneyimlerini anlatma ve bu deneyimlerinden sonuç çıkarma şansına ulaştı Esra Ermiş, kendisi gibi olan diğer 29 genç girişimciyle, kadın girişimciyle beraber. Ve tabii bu alanda benim bir fikrim var ve bu fikri hayata geçirmek istiyorum diyenler için çok önemli bir tavsiyede bulunuyor. Lütfen bu konuda fikrinizi esirgemeyin ve bu tip kurumlara başvurun diyor Esra Ermiş.
TÜBİTAK ve KADEM'in ortaklığına gerçekleşen İnovasyonla Kadın adlı projeye fikir ortağım olan Şeyda Kaya aracılığıyla haberim oldu. O da İstanbul'da öğrenci, aynı şekilde yüksek lisans öğrencisi. O beni aradı 2 gün kala. Esra dedi böyle böyle bir proje var. Ne yapalım, başvuralım mı? Sonuçta şey güzeldi. Fikriniz işiniz olsun kısmı güzeldi ve orası bizi cezbetti. Bu şekilde dedik hemen bir şeyler araştıralım bakalım. Tabii kafamızda bazı projeler vardı ama hani oraya uygun mu değil mi? Sonuçta girişimciliğin açıkçası tanımını da çok bilmiyordum o zaman oraya gidene kadar. Zaten bizi aradıklarında biz o sırada Şeyda'yla kongredeydik, dönüşteydik. Kongreyi bitirmiştik, dönüyorduk. O sırada o esnada öğrendik. Çok şaşırdık, beklemiyorduk zaten. Ve böylece katılımımız gerçekleşti, kabul olduğumuzu öğrenmiş olduk.
Tabii ki yani böyle bir projede kabul edilmesine çok mutlu oldum ve gurur duydum. Zaten aslında bekliyordum da çünkü dediğim gibi Esra her zaman için verilen işleri, yapacağı işleri daha doğrusu zamanında temiz ve titiz bir şekilde başarır. O yüzden bu çalışmada da böyle bir sonuç bekliyordum.
Benim bir bilgim yoktu. Proje kapsamında 400 tane projenin içinde ilk 30'a girdiğini kendisinden duyduğumda hem çok heyecanlandım hem de aynı zamanda gerçekten gururlandım. Çünkü bizlerin içinden böyle düşüncelerle gelen öğrencilere mümkün olduğu kadar destek vermeye çalışıyoruz. Bölümdeki diğer öğretim üyelerimle birlikte Esra gibi lisans seviyesinde bazı öğrencilerimiz de yine değişik, yenilikçi düşünceleri içeren yeni projelerle bizlere geliyorlar. Mümkün olduğu kadar elimizdeki imkanlarla, şartlarımız uygun olduğu sürece ellerinden hem tutup hem de aynı zamanda desteği hiçbir şekilde esirgemiyoruz kendilerinden.
Böyle bir başvuruyu yaptığını ve ilk 30'a girdiğini duyduğumuz anda tabii bizim için çok önemli. Zaten Marmara Teknokent çok önemli araştırmalar alt zemin oluşturan bir kurum. Kadem ayrıca yine ayrı bir dernek ve yeni kurulmasına rağmen böyle bir girişimde bulunup girişimcilerimize de araştırmacılara böyle bir imkan sağladığı için oldukça önemli. Bizim için tabii ilk dereceye girmesi çok önemli değil. Tabii ki gönül isterdi girmesi ama ilk 30'a girip belli bir kriterlerden geçerek ön sıralara oturması da bizim için oldukça önemli.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank'la Sabah Kahvesi devam edecek. Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank'la Sabah Kahvesi devam ediyor.
Kamp bana neler kattı? Bu kamp aslında bana nasıl girişimci olunur? Girişimci nedir? Bunu kattı aslında. Çünkü Türkiye'de bir sürü insan bence aslında girişimci ama bunun farkında değil. Çünkü girişimciliğin ne olduğunu bilmiyoruz ya da girişimcinin tanımını bilmiyoruz. Gün gün bahsedecek olursam ilk gün gittim tanışma, çünkü çok heyecanlıydı. Gittik böyle bir ortama. Ya ben hani tahmin ediyorum hemen hemen aynı yaşlarda falan hani kendimde tahmin ediyordum ama çok karma bir yaş grubu vardı, çok karma bir sektör vardı. Hani ilk başta bilmiyoruz, hiç kimseyi tanımıyoruz. Bir tabii insan bir kendini geri çekiyor ama sonra ortam çok sıcak geldi. Çünkü herkes fikre açık, yoruma açık, projeleri çok güzel, çok anlamlı bir birleşimdi bizim için. İlk gün tanışmaydı, hani çeşitli etkinliklerdi, bunlarla vakit geçirdik. Daha sonra gerçekten çok yoğundu. Sabah 7-7.30 gibi bizi uyandırma servisiyle uyanıyorduk. Daha sonra kahvaltı, 9'da başlayıp 5'e kadar eğitim alıyorduk. Daha sonra akşam yemeğinden sonra da tecrübe paylaşımı oluyordu. Bunlar da çok değerliydi. Çünkü biz tamam teorik kısmını öğreniyoruz ama gerçek hayatta, uygulamada bunlar nelerle karşılaşmışlar. Çok ciddi CEO'lar, genel müdürler geldi ve bize neler yaşadıklarını anlattılar. Bunlar çok güzel kazançlardı. Kamptaki arkadaşlıklarımız, dostluklarımız çok güzeldi. Çok sıcak ve samimi bir ortam vardı. Gerçekten hani ilk başta insan şey düşünüyor, kadınlar arasında rekabet, çekişme olur falan ama yoktu öyle bir şey. Burada herkes birbirine fikrini açtı, ne yapabiliriz, hani neresinden tutabiliriz, bir yardımcı olabilir miyiz şeklindeydi. Benim için özellikle oda arkadaşım çok özeldi. Oda arkadaşım Sayın Profesör Doktor İlkay Erdoğan Orhan hocamızdı. Ve ben ilk başta tabii bir tereddütle girdim. Sonuçta şu zamana kadar tabii profesör hocalarımız oluyor ama hani insan bir kendini geri çekiyor ama o kadar tatlı bir insan tanımadım ben hayatımda. Çok sıcaktı gerçekten. Bir hoca olarak değil de gerçekten bir hani abla olarak yaklaştı hepimize. Çünkü orada çok değerli insanlar da vardı. Sinem Hoca da mesela. Çeşitli akademik ünvanlara sahip hocalarımız da mevcuttu. Hani yaş olarak bizden çok çok tecrübe olarak üst olan insanlar da mevcuttu ama çok sıcak bir ortamdı. Kimse kesinlikle hani benim projem önde, benim projem geride gibi bir şey, bir yorumda bulunmadı. Sadece hani nasıl ilerletebiliriz, nasıl yapabiliriz, Bu şekilde davrandılar bize. Yani ilk başta aslında kampta biraz gözüm korkmuştu. Çünkü çok ilerlemiş projeler mevcuttu. Prototipleri olan projeler mevcuttu. Hadi benimki fikir aşamasında olan bir proje olunca insan bir kendini geri çekiyor. Ama daha sonra ben projeme sarılmam gerektiğini anladım orada. Çünkü çok güzel destek oldular bize. Hani projemizi aslında sahip çıkarak yürütebileceğimizi, hatta ona bir bebek edasıyla bakabileceğimizi, onu öyle büyütebileceğimizi gösterdiler bize. Daha sonra kamptan sonra danışman hocamla görüştüm. Dedim hocam böyle böyle bize bir TEYDEB için bir mesela bir yazılım desteği vereceklerdi. Bunu dedim kullanalım ki hani kullanabilir miyiz? Sonuçta ben de çok tecrübem yok bu konularda. Benim de başka görüşleri almam gerekiyor. Hocam da tabii dedi yapalım. Şu an hani altyapısını hani projelendirme, Ar-Ge kısmını, araştırma kısmını yürütüyoruz. Tabii kamptan öğrendiğim finansal analizler, neleri yazmam gerekir, projemde fiyatlandırmaları nasıl yapmam gerekir, personeli hani ne kadarını personel bütçesine ayırmam gerekir gibi detayları orada daha iyi öğrendiğim için bunlar bana yol gösteriyor. Şu an projelendirme aşamasında projem, yani yazma aşamasında. İnşallah bir yerden de güzel bir desteğini aldıktan sonra uygulama aşamasına da geçecek. Girişimci olmak isteyen, <laughs> özellikle de kendi adıma söyleyeyim, genç olan, ne yapacağını bilmeyen olan girişimcilere tavsiyem kesinlikle yılmasınlar. Ellerinde olan her fırsatı değerlendirmeye çalışsınlar. Ben hani çok bilinçli belki hani çok araştırarak başvurmadım. Belki araştırarak başvursaydım daha güçlü bir projeyle gidecektim. Onu da bilemem. Ama böyle bir şans vardı. Böyle bir fırsatı değerlendirme şansına eriştim. Ve yani beni aldı başka bir yere götürdü. Farklı bir bakış açısı yakalamış oldum. Farklı bağlantılar elde etmiş oldum. Kesinlikle yani önlerinde nasıl projelerle ilgili bir şeyler çıkıyorlarsa yok zaten benimki kabul olmaz demesinler. Ben de öyle diyordum ama oldu. Hani bu onunla olacak bir iş değil. Kesinlikle projelerine güvensinler. Hani arkalarında dursunlar. Hani ilk başta diyor ya bazı insanlar hani belki hani bilen ya da bilmeyen ya da çok bilen diyeyim. Hani ya bu proje olmaz, hani çok uzun süreçli gibi bakan bakış açıları da oldu ama ben projemi seviyorum, yapmak da istiyorum. Önemli olan arkasına durmak diye düşünüyorum. Fikir aşamasından gerçek hayatta nasıl yer bulabileceğini öğrendiğim kampın yöneticilerine, Sayın Orhan Çömlek'e ve Sayın Sare Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum ki bu fikrin bir nevi mimarları onlar. Çünkü gerek aldığım akademik eğitim, gerek lisansüstü eğitimde çok güzel şeyler kattılar bana. Ve en büyük teşekkürü de tabii ki aileme ediyorum. Bana sonsuz desteklerinden dolayı.
Sağlık alanında önce Türkiye'ye ardından da dünyaya katma değer sağlayacak ve tabii bu alanda hayatımızı kolaylaştıracak bir projenin mimarı girişimci Esra Ermiş'in projesini, fikrini ekranlara getirdik ve tabii bu süreçte neler yaşadığını, nasıl girişimci olduğunu aktarmaya çalıştık. Sabah Kahvesi özel programımızı noktalıyoruz. Farklı bir girişimci kadınla birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank sabah kahvesini sundu.